Merhaba hocam, ben Bahar Bulgurcu. Teknoloji okuryazarlığı dersi için vize ödevi konum teknoloji bağımlılığı. Sunuma başlıyorum, umarım beğenirsiniz. Teknoloji bağımlılığı nedir? Teknolojinin hayatımızda çok büyük rolü vardır. Ancak insanların teknolojiyi kullanmalarındaki kontrolü kaybetmesi, teknolojiyi ölçüsüz ve sınırsız kullanması çok büyük sorunlara neden olabilir. Tüm bağımlılık türlerinde olduğu gibi kişi bağımlı olduğu teknolojik ürüne ulaşamadığında yoksunluk yaşadığı bir durum olarak tanımlanmaktadır. Teknoloji bağımlılığının belirtileri: kısa sürede yemeği bitirip e, bağımlısı olduğu cihazın başına oturma isteği. iki. Çevresindekilere ekran karşısında geçirdiği zaman hakkında yalan söylemesi. üç. Uzun süre ekran karşısında olduğundan e, kaynaklı fiziksel sorunlardan şikayet etmesi. dört. Anonim bir karaktere dönüşmek, dönüşmek yani insanlarla yüz yüze değil internet üzerinden konuşmayı tercih etmesi. beş. İnternete girmek için e, yemek öğünlerinden, derslerinden ya da arkadaşlarından ödün vermesi. altı. Bilgisayarda çok fazla vakit geçirdiği için hem suçluluk duyan hem de bundan zevk alan ve bu iki duygu arasında gidip gelme e, olayı. yedi. Bilgisayarda, bilgisayardan uzak kaldığında yalnız ve boşluktaymış gibi hissetmesi. Teknoloji bağımlılığının neden olduğu sorunlar. bir. Boyun kaslarında ağrı ve sertleşme. iki. Beden duruşunda bozukluk. üç. Fiziksel şikayetler. dört. Gözlerde yanma. beş. Elde uyuşukluk ve altı. Son olarak halsizlik. Siyasal alanda görülen şikayetler. bir. Akademik başarısızlıkta düşük, düşüklük. iki. Kişisel, aile ve okul sorunları. üç. Zamanı idare edememeye baş, başlamak. dört. Uyku bozuklukları. beş. Yemek yememe. altı. Aktivitelerde azalma. yedi. İnternet arkadaşları dışındaki, dışındakilere kendini izole etmesi. Bağımlılığı kontrol altına alma yöntemleri. bir. Günlük internet kullanımı saatlerini azaltmak. iki. Haftalık internet kullanımı çizelgesi hazırlayıp uymasını sağlamak. üç. Arkadaş çevresini, aile terapisi gibi yöntemlerle, yöntemlerle hayata geçirmek. dört. E, yapmayı isteyip de fırsat bulamadığı faaliyetleri bir deftere yazmasını sağlayıp internet kullanmak için yoğun istek duyduğunda yazdıklarından birini yapmasına izin vermek. Ee, çocuk ve ergenlerde bağımlılığı nasıl önleriz? iki yaşından küçük çocuklarda internet, televizyon ya da bilgisayar karşısında e, durmaları çok fazla uygun değildir. Okul öncesi yaş grubu için günde otuz dakika otuz dakikayı geçmeyecek şekilde internet kullanımı yeterlidir.
İlköğretim İlköğretimin ilk dört yılı ödev haricinde oyun için günlük kırk beş dakika, e, kırk beş dakikayı geçmeyecek şekilde izin verilebilir. Sonraki yıllarda hafta sonu esnekliği olmakla birlikte günde bir saat kullanımı uygundur. Lise çağına geldiğinde ise günde iki saat yeterli olacaktır. Ne yapılmalı? bir. Çocukların arkadaşları ile doğal yollarla görüşmesi için, e, yönlendirmek, arkadaş grupları içerisinde sosyalleşmesini sağlamak. iki. Çocukların yetenek ve ilgi alanlarına göre spor dallarına yönlendirmek. üç. Çocukların arkadaşlık ilişkilerini destekleyerek onları bir araya getirmek, e, onlar için aktiviteler düzenlemek. dört. Çocuğumuzun bilgisayar kullanımını kontrol altına almak ve, e, sanal ortamdaki arkadaşlarını tanımalıyız. beş. Bilgisayarda güvenli internet uygulamalarının olmasına özen göstermeliyiz. E, sunum bitti hocam. Umarım sunumumu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.